Daisy,
Give me your answer, do.
I'm half crazy.
All for the love of you.
Herkese selam. Severek oynadığınız bir oyun ya aslında çalıntıysa? Bu videomuzda hiç bilinmeyen kopyacı oyunlardan bahsedeceğiz. Sizi gerçekten şok edecek. Daha önce bunun çizgi film versiyonundan da bahsetmiştik. Onu da kesinlikle izleyin. Videomuza on altı bin like gelirse devamını çekeceğiz. Bu yüzden lütfen like atalım. Tüm bunları yaptıysanız videomuza geçiyoruz. Among Us'ı bilmeyeniniz yoktur. Oyun popüler olunca haliyle kopyaları da arttı. Bunun en başarılısı ise bu oyun. Aynı Among Us'taki gibi katili bulmaya çalışıyorsunuz. Fakat tek farkı oyunun sesli olması. Kameranın önünde Nix öldürdü.
Kim buldu?
Abi niye hepiniz oradasınız ya?
Nix tamam, Nix'e verin. Bence de Nix'ten şüphelendim. Bence de Nix oğlum.
Evet, zaten kamerada da görmüştük.
Ben kamera odasında.
Ve Among Us'taki astronotlar yerine hayvanlardan oluşması. Görevler ve daha birçok şeyi Among Us'ın tıpkısı. Bence gayet eğlenceli. Fakat Among Us'ın yerini tutar mı orası tartışılır. Nix, evet.
Ben zaten katilim ya var.
Tamam o zaman.
Gerçekten Cip'i gördüm. Gözümün önünde öldürdü.
Sizce hangi oyun daha iyi? Elbette kopyalar bitmiyor. Bu da Among Us'ın başka bir kopyası. Fakat oyun tasarımı bana göre iyi olmadığından bahsetmedim. Sizce hangisi? Yorumlara yazın. Brawl Stars. Evet, Brawl Stars'ın da bir kopyası var. Bunu duyduğumda gerçekten şok olmuştum. Çünkü bu kopya oldukça garip görünüyor. Tüm karakterler Brawl Stars'takilerin kedi hali. Kedi Stars diye de düşünebilirsiniz. Örneğin bunlar. Shelly'nin tıpkısı.
Bu karakter de Piper'a oldukça benziyor. Peki sizce bu kim? Elbette Nita. Daha birçok karakter kopyalanmış. Bir de şunlara bakın. Oyunda kupa yolu ve Brawl Pass bile var. İnsana bu kadar da kopya olmaz dedirtiyor. Bu oyundaki tek fark dünya chat'i. Yani dünyadaki herkesle burada konuşabiliyorsunuz. Peki sizce hangi oyun daha iyi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Roblox. Roblox'u kimler oynuyor? İçinde milyonlarca oyun olan ve karakterinizi istediğiniz gibi tasarladığınız bir oyun. Elbette bunun da bir kopyası var. P K X D adlı bu oyuna yapılan yorumlar Roblox'un komik bir kopyası olduğu yönde. Sizce haklılar mı? Parkurlar, evcil hayvanlar ve birçok şey daha oldukça benzer. Buna rağmen bence P K X D daha eğlenceli ve renkli görünüyor. Sizin fikriniz ne? Karar sizin. Sizce hangisi daha iyi?
Minecraft. İnternet oyunlarından gelmiş geçmiş en popüleri. Oyunda beceriniz ve biraz da hayal gücünüzle hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Minecraft böyle popüler olunca da yüzlerce kopyası oluştu. Bunun en ilginci ise Mini Dünya adındaki bu oyun. Oyun çoğu yönden Minecraft'a aşırı benziyor. Birkaç farklılık tek var. Mesela burada hayatta kalmak için domuz yerine tavuk avlıyorsunuz. Ki bence böylesi daha iyi.
Minecraft diye bir oyun var. Onda domuz domuz öldürüp etini pişirip yiyorlar. Onu yemek haram mı?
Ayrıca parkur gibi mini oyunlar da var. Fakat bu yine oyunun Minecraft kopyası olduğunu değiştirmez. Sizin fikriniz ne? Diğer kopya oyunumuz Craft Mine. İsmi için çok düşünmüşler midir acaba? Minecraft'ın mini versiyonu gibi. Karakterler yine Minecraft'taki gibi Steve ve Alex. Zombilerden, ayılardan ve yılanlardan kaçarak hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Bildiğimiz Minecraft'taki gibi. Fakat mini olduğundan daha zevkli duruyor. Sizce hangisi? Söylemeyi unuttuk. Kopyanın kopyası da varmış meğer. Hem Roblox'un hem de P K X D'nin aynısı bir oyun daha var. Roblox gibi içinde yüzlerce oyun var. Bunu aratırsanız da P K X D'nin birebir aynısı bir oyunla karşılaşacaksınız. Gördüğünüz gibi her şeyi benziyor. Evcil hayvanlar
Help me! Uh-oh. Help me!
ne kadar. Her şey kopyalanmış. Peki sizce hangisi daha iyi görünüyor? Yorumlarda tartışalım.
Sizce bu kopyalardan en ilginç olanı hangisiydi? Yorumlarda tartışalım. Ayrıca herkes yorumlara en sevdiği oyunu da yazmayı unutmasın. Bakalım kimler hangi oyunu seviyor?